Bisfenol A, plastik ürünlerin temel malzemesi ve polikarbonattır. Kaba plastik ürünlerin yapımında kullanılmaktadır. Günlük hayatta birçok farklı alanda karşımıza çıkmakta. Doğrudan yiyecek içeceklerde bulunmasa da insan sağlığına dokunabilecek alanlarda kullanılabilir. Yani damacanaların iç kaplamasında, bebek biberon yapımında, ilaç şuruplarının ölçü kaşıklarında, sporcu mataralarının iç kısmında, plastik saklama kaplarında ve konserve kutularının iç kaplamasında da kullanılıyor. Bu maddenin uzun vadeli etkilerini açıklayan Medicana International İstanbul Hastanesi İç Hastalıkları Bölümünden doçent doktor Mustafa Temizel çeşitli uyarılarda bulundu.
B P A bifenol A'dır ve diğer plastik ürünlerin temel malzemesidir. Bu, bu bir polikarbonattır. Kaba plastik maddelerin yapımında kullanılır. E, etrafımızda birçok maddede e, B P A vardır. E, telefon kaplarında vardır, D V D'lerde vardır, e, bilgisayarlarda vardır, zemin kaplamalarında vardır. Dolaylı olarak doğrudan yiyecek içecekte yok. Ancak e, polikarbonatlar kapla, yani insan sağlığına da e, dokunabilecek e, alanlarda kullanılabilir. Damacanaların iç kaplamasında, polikarbonatlar bebek biberonlarının yapımında, e, ilaç şuruplarının e, ölçü kaşıklarında, sporcu mataralarının iç kaplamasında kullanılır. Artı bireysel sağlık dışında genel sağlığı etkileyen başka alanlar da e, polikarbonatlar yani B P A e, ile karşılaşmak mümkün. Konserve kutularının iç kaplamasında, gıda ile teması e, önlenmesi iç kaplamasında kullanılır. Teneke kutularında muhafaza edilen gıdaların iç kaplamasında kullanılır. Su borularında iç kaplama olarak kullanılabilir. Dolayısıyla biz o manada B P A ile birçok hem bireysel hem toplumsal sağlığı açısından e, karşılaşabiliriz. B P A östrojen hormonunu taklit eden, onunla benzerlik gösteren e, bir maddedir. Dolayısıyla sürekli e, maruziyet halinde östrojen seviyelerini yükseltebiliyor ve östrojen seviyesinin yükselmesiyle birlikte hem yetişkinlerde farklı sorunlara, hem çocuklarda farklı sorunlara, hem de gebelikte ceninde farklı sorunlara yol açabiliyor. Kadınlarda özellikle östrojen seviyesinin yükselmesi e, bir, meme kanserini riskini arttırır. İki, hormonal dengemizi bozar, obezite, e, kalp damar hastalıklarını ayrıca tetikleyebilir. Çocuklarda e, özellikle e, seksüel gelişimi Daha erken tetikleyebilir. Eğer anne karnındayken bir şekilde maruziyet söz konusuysa bebek gelişimi, daha karnında bebek gelişimini etkileyebilir. Erkeklerde de kısırlığı tetikleyebilir. Ve obeziteyi de tetiklediği için diğer endokrin sistemini metabolik olarak da etkileyebilir uzun vadede. Türkiye'de de dünyada da bu konuda yasaklar var. Yani biberon üretiminde B P A tüketimi yasaklanmıştır. Türkiye'de damacanaların üretiminde B P A yasaklanmıştır. Bu açıdan da e, damacanalarda ve pet şişelerde numaralanmaya gidilmiştir. bir, iki, dört, beş numaralı e, işareti e, sağlıklı e, olduğunu işaret eder.